Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gelenlere bakar mısınız? Biraz kötü iniyorum ama şuradaki heykelden oynarım herhalde. Bir tane de pompalı buldum. Biraz vurdum. Biliyorsunuz benim pompalı genelde düşürmüyor. Aa lan düşsenize. Geliyor, bana geliyor. Lan git. Kara Victor seni. Vurdum hepsini. Şurada bir baygın vardı. Aha bir daha geldi. Tamam. Bir sürü kişi vardı. Onlar yukarı mı kaçtı? Ne oldu? Bir dakika şuradan gireyim. Evet evet duyuyorum. Birileri var yukarıda. Şimdi şuradan ben bir yelek bulayım. Ama ben hemen içeriye oynamayacağım arkadaşlar. Tekrar bir kafayı dışarı çıkaracağım. Önce bir dışarıdaki olayları halledelim. Daha kutunun açılmasına var. Bizim olayımız kutuyla. Buradan böyle bir beleş killeri toplayabilir miyim? Orada biri var. Şöyle molotofümü yollayayım ve oynayayım. Yandı mı? Hadi yanarsın hadi. Evet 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 yandı. Güzel güzel güzel. Çatı var mıdır? Çatı yok gibi. Yok yok çatı yok. Şimdi şuradan bir toplayalım. Aşağısı var. Buradan vurabilirsek. Vurdum. Allah ayağım kaydı. Dur şurada dur dur. Tamam durdum. Arkadaşlar bu arada hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Aa bir dakika. Atladı ha. Kenara çıktı. Aha. Oo. Tehlikeli bir arkadaşa benziyor bu. Atla bir seni uçurayım be. Aha. Helalsin be Deniz. Kardeşim benim, seni tekrardan bir uçağa bindirelim biz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayınız. Bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Bu adam gelmiş. Silah var mı? Aha yok lan. Aga be. Silahsız kalmış. Başka yok değil mi etrafta? Bir tane aşağıda var da. O bot herhalde. Hadi bot uğraştırma bizi. Hadi kardeşim. Aha. Tamam bunu da aldık. Bu bölge temiz arkadaşlar. Artık içeriye doğru oynayabilirim. Tekrardan arkadaşlar beğenileri unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Şimdi şöyle bir lazeri takalım U M P'ye. Kurdumuzu basalım. Direkt kurtla oynayacağım. Aslında şuradan tırmanabilir miyim? Biraz zor gibi ama şurada bir çıkıntı var çünkü. Bir deneyeceğim. Hem görmüş oluruz tırmanıyor mu tırmanmıyor mu diye. Yo yo tamam tırmanmıyor. O zaman şöyle bir şey yapacağım. E buradan tırmanırım. Direkt çatı var ya arkadaşlar, oraya doğru tırmanacağız. Şuradan. Heh güzel. Bir de şöyle geçtim mi? Bir de kükleyelim. Tamam mı? Hızlanalım biraz. Var mıdır burada bir şeyler? Oo üç yelek buldum. Önüm dolu.
Nerede bu? Aha. Aldım. Yalnız var ya harbiden abi kurdu basınca karakter inanılmaz hızlanıyor ya. Baksanıza. İçeri taraflar dolu, kutu açılıyor bu arada arkadaşlar. Ben yavaştan bir içeriye oynayayım. Valla kurt hızımı da aldım. Sağlı sollu oynuyorum. Üstten dalacağım direkt. Kutunun süresi doldu bu arada. Yemekhane dolu. Baygın. Bir dakika abi, bunlar gelmeden şöyle bir kutuyu açarsam. Hazır bayılttık birini. Ama önde biri var. Geri bas, geri bas. Git arkadaşını kaldırmaya git. Ver amireyi, ver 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 ver. ver. Oo. Çok güzel abi. Kartı da aldım. Ya seçsene şu molotofu. Aa, o da atıyor. Oo. Bir tane de bomba. Ver abi şunları da. P doksanı da alıyorum. Güzel. Bir mermi kaldı arkadaşlar. Mermiyi de alacağım, merak etmeyin. Aklımda yani. Bu adam kapıda mı acaba? Aa, kapıda. Kaldırdı herhalde baygını. Hadi. Oy, baygın. Bir baygın. Benim bayılttığım adamdı galiba. Şimdi şöyle. Oğlum bunlar ne lan? Abi tüm çöpleri toplamışım. Oynayacağım buraya. Burayı bitirmemiz lazım. Oy, D B S mi? Vay vay vay. Kardeşim A M R diyorum. İnceleme diyorum. Ver diyorum. Şuraya bakar mısınız? Bunlar ne abi ya? Her şeyi toplamışım. Çöp möp ne varsa. Bir belediyede işe başlasam en yüksek maaşı ben alırım herhalde. Aha. Soldan bir topuk sesi duydum. Yine hızımı aldım. Oynuyorum merdiven tarafında. Sol yok değil mi? Aynen merdiven. O Deniz bu, Deniz. Gel buraya gel. Deniz biraz vurdun ama bir A M R oynatır mısın? Hop. Ay. Ah be Deniz. Ensenden yedim be. Ya ensesini sıyırdı A M R mermisi. Az da uçuruyorduk. Güzel. on iki kille buradan çıkıyoruz. A M R mermisi alacağız. Bas abi. Şimdi buradan hemen bir A M R mermisi veriyorsun. Bu elde şöyle bir A M R şovu gelir mi? Valla bir şov yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bir gün var ya böyle A M R falan oynarken, artistik yaparken öleceğim ama bakalım ne zaman. Bir gün rezil olacağız da. Hazır iyi oynuyoruz. Tadını çıkaralım. Tokyo'ya gidiyorum.
Çatılar temiz. Vallahi görünen neden yok. Kasma da yok çok arkadaşlar. Galiba buralar boş. Nasıl oluyor boş? Anlamadım ama biraz alanın çizgisinde ya. Herhalde kimse yok. Bir Pochinki'ye doğru oynayacağım. Arkadaşlar Venom'umuz duruyor. Evet, atımız da duruyor. Buradan şimdi şöyle Venom'ları sömürüyorum. Tamam mı? Ama bu Venom'u saklamam lazım. Hani ölürsek mi ölürsek arkadaşlar atlar şey yaparız. Dur şu ağacın altına saklayayım ya. Şimdi biri kulübeyi lootlar falan bulur. Sonra bize dalga geçer adam nereye saklamış diye falan. O yüzden ağaç altı en iyisidir. Devam. Aha kurdum bitti. Lan ne güzel gidiyordum. Aa, önden biri sıktı. Hala sıkıyorlar. Oo. Orada olaylar karışmış. O zaman biz de o olaya karışalım. Of. Adam baydı. Lan. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Biliyorsunuz Dijipin bizim sponsorumuzdu ve sponsorluğumuz bitmişti. Ama tekrardan Dijipin bizim sponsorumuz olmaya devam etti. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Dijipin bize destek olmaya, destek vermeye devam ediyor. Ve aynı şekilde uygun şekilde U C vermeye de devam ediyor. Siz de uygun ve güvenilir bir şekilde U C almak istiyorsanız arkadaşlar hemen şöyle mesela göstereyim bir tanesini. Buradan U C'ye tıkladınız. Geldiniz. Sepete ekle dediniz. I D'nizi yazdınız. Burada zaten fiyatları yazıyor arkadaşlar. Başka sitelerle falan da karşılaştırma yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama e, uygun ve güvenilir yer Dijipin arkadaşlar, haberiniz olsun. iki yüz yetmiş sekiz T L'ye altı yüz altmış U C alabiliyorsunuz. Direkt alışveriş tamamla dediğim zaman e, şöyle bir kutucuk çıkacak. Burayı işaretliyorsunuz arkadaşlar. Kartla peşin ödeyebiliyorsunuz, havaleyle ödeyebiliyorsunuz veya direkt Dijipin hesabınıza bakiye yükleyerek bakiyeyle de çok rahat bir şekilde U C alışverişi yapabiliyorsunuz. Onun dışında tüm kategorilerde burada istediğiniz şekilde kodlar alıp istediğiniz şekilde de kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tekrardan Dijipin'e çok teşekkür ediyorum. Siz de bir teşekkür etmeyi unutmayın. Çünkü sponsorluğumuz devam etti. Hadi bakalım, hepinizi buraya bekliyorum. Çaldı lan. Benim de lan o. Heh, baydım, onu da çalacaklar. İlk adım ben baymadım ama ben vururdum onu. Elimizden aldı. Onu da çalarlar ben gidene kadar. O yüzden evet, şu an çalıyor galiba. Kaç kişi var? Onu bilmiyorum. Bir yaklaşacağım. Biraz temkinli arkadaşlar. Önce şu konteynere doğru gideceğim. Tamam mı? Ondan sonrasını halledeceğiz inşallah. Bak bak bak. Bir iki kişi var herhalde. Ama birbirlerini mi vurdular?
Şu Venom'u seçiyorum. Hop. Selamun aleyküm. Ha, bot baymış bu. Bir de burada. Tamam. Tek mi ya bu? Tek galiba. Oo, can az. Aha, içeri mi kaçtı? Sol yok. Okey. İçeride. Çık bakayım. Ay ya var ya, adam çıksa bir dert, çıkmasa bir dert. Çıkmasa yanacak, çıksa ameri yiyecek. Her türlü ölecek. Buradan tam iki kill çaldırdık ya valla. on beş kill'deyiz şu an. Normalde on yedi kill'de olacaktık. Olsun. Bu arada arkadaşlar hesabım açıldı. Onu da söylemiş olayım. Şöyle ekranın bir yerine koyarım. Ama birkaç gün o hesapla oynamayacağım. Niye derseniz hemen oynamayayım ki yine incelemeye alınmasın. Bir iki gün böyle bir nefes alsın hesap. Tamam mı? Ondan sonra hesabımıza gireceğiz. Yani hesaba giriyorum zaten de. Ee, ondan sonra hesabımıza video çekeceğiz. Haberiniz olsun. Hemen bir girmeyeceğim. Böyle atlamayacağım yani hesaba. İncelememiz bitti yani. Sağ salim yine temiz olduğumuz kanıtlandı. Haberiniz olsun. Bu bölgede iki kişi var. Biz hariç. Şimdi şöyle bir... Ay uçamadım ya. Çatılarda beklemiyorlardır değil mi? Ön çatıyı alırsam güzel. Aha. Karşı çatı var. Biri altımda, biri karşı çatıda. Da bu beni bilmiyor mu? Bu biliyor herhalde. Bak dışarı çıktı. Dayıoğlu buradayım. Aa direkt öldü bu. Aa bu da bayıldı. Lan bunlar arkadaş değilmiş. Ha. Bunlar kapışıyormuş herhalde zaten. Ver şu bombaları. E burası bize kaldı. Gitmeyeyim değil mi? Kaç saniyesi var? otuz üç saniye. Tam bekleyelim ya. Bekleyelim abi. Belki güzel bir şey çıkar. Loot önemli. Ne verdin bize? Yani bir P doksan işimi çözer diyecektim. Çok güzel olur diyecektim. Tam olarak da P doksan çıktı. on numara oldu. Ver. Aha. Biri iniyor lan.
I got supplies.
Aa vurduğum adam. Ay, A M R yedi. Şöyle. Of. Lan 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 lan. Yavaş. Aha. Aa baydılar adamı. Hop bu. Hop bu. Güzel. İki baygın. Buggy ile gelmişler. Aceleye gerek yok. Onları her türlü hallederiz. Şurada biraz P doksan mermisi kalmış olması lazım. Benim çantam niye bu kadar dolu ya? Tamam hepsini aldık herhalde. Baygınları çekmeye gidiyorum.
Adamların baygını da çaldık ama ben yumuşatmıştım onu zaten. İyi vurmuştum yani. A M R yemişti bizden. Arkadaşlar yok herhalde, direkt geliyorlar çekeyim diye. Gel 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 gel. Sen de gel buraya. Sen niye kaçıyorsun? E arkadaşın yok zaten. Aa, bunda da P doksan.
I got supplies.
Da arkadaşlar, bu kadar mermi bize her türlü yeter de biz yine de ne olur ne olmaz diyerek birazcık daha şöyle sömürelim. Yeter yeter, çok mermimiz oldu. En son bu kadar mermiyi hatırlıyorsunuz, Murat Han beni vurduğu zaman sinirden toplamıştım. bin tane P doksan mermisi toplamıştık. Sonra gidip Murat Han'ı arabayla ezerek vurmuştuk. Motora biniyor. Vurdum. O Tosun'un bir dakika bir dakika bir dakika dur. Dur şunu çekmem lazım. Çağan. <laughs> Dursana lan. <laughs> Ya. Aha. Ses var. Dur Çağan dur. Tamam vurdum. Ya oğlum geldi de. <laughs> Rahat bırakmıyor. Oy. Oy oy oy. Bu öldü mü ölmedim. Bak Çağan'la uğraşıyordum, onu göremedim. Bir bakacağım. Ölmüş herhalde ya. yirmi üç kile çıkmışız. on sekiz killdeydik. iki buradan aldık. Bir tane tepede vurduk. yirmi bir. Burada vurduk yirmi iki. Tam motoru vurduk yirmi üç. Doğru. Hesap doğru. Bakayım, aynen öyle. Bu direkt öldü herhalde. Adam vurur vurmaz bakamadım çünkü. Devam. Şu marketten bir fişek alsam. Oo, oo, oy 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 oy, buraya da araba geldi. At geldi. Aman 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 aman, yavaş yavaş yavaş. Burası da var. Hayda arkadaşlar, biz nerede duracağız? McLaren da geldi. Bir dakika. Bir canımı tazeleyeyim. Buralar bayağı bir karışacak. Tüm harita burada. Ah be, bu kulübeye girecek arkadaşlar. Şu arkaya mı oynasam? Lan burası da sıkıyor. Buraya mı oynayayım? Karıştı, kafam karıştı. Buraya oynayacağım. Koşuyor. yedi. Topundan vurdum, baygın. Burada var. yedi. Karnından vurdum. E. Şu baygını çalacaklar galiba. Ulan bu el ne kill çaldırdım be. Çekemiyorum ki, hemen cover'a geçiyorlar, başka yerlerden vuruyorlar. Benlik değil valla arkadaşlar. Ya ben çaldırmıyorum, adamlar çalıyor. Bak şu an galiba kili çalıyor. O oradalar. Aha. Artık bunu da çaldırmayayım yani. Bot da bizim olsun.
Sislediler benzinliğe. Yok abi buradaki görünmüyor. Kesin çalındı da. Şu ön çatıya oynasam feneri göremiyorum ama biraz kafayı eğersek bence bizi orada görmez fener. Şuradan şöyle. Aa, kurt oldu. Yok görünmüyor. Çok sislemişler. Aa, diğeri de kurt oldu. Yok görünmüyor. Vallahi görünmüyor. Aha. Lan vallahi baygınım duruyormuş. Gidiyorlar. Bak bak bak, kurtla gidiyorlar. Oo. Bir tane de fenerde vardı zaten. Bu fener şu an üç kişi. Arkamda bir tane var. Sıkıyordu. Başka görünen yok herhalde. Kulübeyi vurduk zaten. Şimdi şurada bir kurt olalım. Kükreyelim. Sağdan oynayacağım. Allah lan lan. Aa, adama bak. Evde varmış. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Arada bir göremiyoruz. Oluyor böyle şeyler. Söylesenize evde adam var diye. Bağırın siz videoyu izlerken ben anlarım. <laughs> Bu arada siz de şey yapıyor musunuz böyle hani benden önce bir adam görmeye çalışıyor musunuz diyeceğim, yapıyorsunuz. Bazen yorumlara yazıyorsunuz. Şurada adam vardı görmedi falan, bir de dalga geçiyorsunuz benimle. <laughs> Yorumları okuduğum için biliyorum. Bazıları da sırf okumayız diye yorum yapmıyor. O kadar kişi var benim mi yorumumu okuyacak diye ama okuyoruz. Okuyoruz. Ayıp ediyorsun. Biz başkasına benzemeyiz diyelim. Bu eve nasıl oynayacağız bakalım. Abi şuradan baygın alırsam dalacağım da. Bak. Ya adamın kafa bir durmuyor ki. Heh, vurdum bir tane. Yok tamam. Biraz kötü kaldık şimdi. Şimdi fener var. Ev var. Oo. Bunlara bak. Keşke önce buraya baksaydım. Aha, evi baydı galiba. Dur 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 dur. Abi hemen oynuyorum, hiç kükremiyorum. Direkt dalıyorum. Burayı baydılar. Hop. Şurada bozayım. Molotofum var. Tam üç tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane yandı. Oha lan. Merdiveni de yakmışım. Çok yakıcıyım. Ee, bu adam nasıl yanmıyor? Lan ay. Ay. Aha. Oo, ölüyorum. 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 Ölmüyorum. Dur sakin. Aha. Yemin ediyorum bin I Q. Çok güzel kaçtım. Dur. Ev vurmasın ne olur ne olur ne olur. Diğer taraf vurma sakın, vurma sakın. Şu canı basayım. Ay çok güzel kaçtım. Yemin ediyorum çok güzel kaçtım.
Ay ölüyorduk. Gel şimdi gel. Of yedim. Eh, aldım. Dur abi dur. Fener var. Canı basmamız lazım. Ay. Çok korktum valla. Bu maç ölmemem lazım. Çok güzel maç. Bunlar ne yapıyor ya hala orada? Bir gidin be kardeşim. Ver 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 ver. Aha atladılar. Oo kurtlarla gidiyorlar. Tamam bunlar gitsin. Ay alana bak. Abi. Hayır hayır hayır. Kapandığı anda ölürüm. Kapandığı anda ölürüm. Çok vuracak. Çabuk çabuk çabuk. Köprü var ya. Bunlar kesin köprüde tutacak. Ay arka var hala. Abi hiç şansım yok. Direkt alana oynamam lazım. Suya muya giremem. Koş abi koş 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 koş. Ay köprü dolu. Allah. Vuramaz ki vuramaz ki. Aha burada. Çık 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 çık. Oy solda dolu. Geçtim geçtim geçtim. Ay vallahi geçtim galiba. Oha. Abi alanı unutmuşuz. Etraf yok değil mi şu an? Hepsi köprüde mi? Ulan bir sürü kişi alanı öldü. Tamam Venom'um var. Köprü üstüne oynayayım. Şuraya. Of. Çok güzel tutturdum. Örümcek ağına gerek kalmadı. yedi. Bunlar ne? Fener'dekiler. Bunlar. Bu gitti. Lan seni ben A M R ile vurmamış mıydım? D B S'li adam bu. Bu gitti. Kaldı iki. Onlar da şu sol tarafta herhalde. Oradan sıktılar. Ama bu pembeli bayıldı. Onun bir arkadaşının olması lazım. Muhtemelen biri solda, biri de sağ taraflarda ya da köprü altlarında olabilir. Aha gördüm. Evet. Evet. Bu tamam. Şimdi ay hayır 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 hayır. Ay kötü kaldım kötü kaldım. Hayır. Kaç. Bir dakika. Baygınım nerede? Lan baygın yok. Ay dur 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 dur. Mermi yersem öleceğim abi. En iyisi şöyle bir şey yapacağım. Şurada bir cam basayım. Ya baygını göremedim. Nerede baydım ben onu? Allah'ım ya. Vallahi göremedim. Kaldırdı kendini. İyi de o adam hesapta yoktu ki. Tepedeki nereden çıktı ya?
Neyse tekrar bayarız onu. Ben şöyle bir aşağı ineyim. Tamam mı? Yine alan geliyor bu arada. Son beş saniye. Şurada bir kurda dönüşeceğim. Abi yeleğim de yok. Adamda keskin var. Tek atar. Direkt bizi yok eder. Ben en iyisi şöyle bir kurt bölgesine gireyim. Orada kendime bir yelek bulayım. Muhtemelen tepedeki adam köprüdeki adamı vurur zaten. Eğer arkadaş değillerse. Şuradan bir girelim. Bir tane yelek lazım sadece, bir tane. Win'i garanti yapmak istiyorum. Yelek, yelek, yelek. Heh. Güzel. Oo. Biri alanı öldü. Tamam. O benim vurduğum adamdı galiba alana giden. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ön tepeye doğru direkt oynayacağım arkadaşlar. Kurdum da olsun. Ama o da oynamış olabilir. Zaten oralardan sıktı. O mu lan? Oy oymuş. Vallahi oymuş. Bas abi bas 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 bas. He, bu D B S'li adamın arkadaşı. Bu adam devam etmiş, durmamış köprüde arkadaşlar. O yüzden hesabımız yanlış oldu. Ben köprü altında falandır dedi. Şöyle bir vuruş yapsam. Ah be. Can bastı mı? Ay. Üf, vurdum. Vallahi vurdum. Hesabı biraz yanlış yaptık ama hallettik. Hallettik. Sonuçta hallettik.
Victory belongs to us.
Güzeldi. yirmi dokuz kill. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım. on numara maçtı. Vallahi bak çok güzel maçtı. Temiz. yirmi dokuz kill, dört bin altı yüz yirmi iki hasar. Bak bu hasara ana silah A M R olmuş. Yani demek ki hasar fazlalığımız A M R'de, A M R ile on numara maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bence on numara bir maçtı yani. Siz de keyif aldıysanız beğenileri, paylaşımları, yorumları unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.